Mesajlar Fox 10 ana haberde dün akşam yayınlanan görüntüler Türkiye'yi sarstı. Din istismarcılarının gerçek yüzünü ortaya çıkaran Fox 10 ana haber bugün ikinci perdeyi açıyor. Hüseyin Üzmez'in herkesi dehşet içinde bırakan o görüntülerde yanında bulunan da yine kamuoyunun yakından tanıdığı bir isimdi. Yat kalk Allah'a ekber geber. Vallahi olsun nasıl dayanıyorsun bu kuru Bu, i̇şte ya, ya bütün Bu görüntüler Türkiye'yi sarstı. Fox Haber küçük yaşta çocuğu istismar suçundan cezaevinde bulunan Hüseyin Üzmez'in yanındaki kişiyle açıklıyor. İşte o kişi Üzmez'in yakın dostu Acizmendi Tarikatı lideri Müslüm Gündüz. Eee! kaydedildiği yer Beykoz'da bir ev. Salonda yaklaşık 40 kişi bulunuyor. Baş köşedeki konuk Hüseyin Üzmez. <laughs> aç yok, beş yok, çılgınlık yok, coşma yok. Yani, çok zor bu Allah ya. Allah onlar beş yardımcısı olsun ya. Yani. Şimdi ya kadar çok kızıyorum, artık kızmıyorum. <laughs> <laughs> Üzmesin hemen sağındaysa tarikatın lideri, aynı zamanda Üzmesin yakın arkadaşı Müslüm Gündüz yer alıyor. Bir dakika kardeşim, bir dakika ne oluyor? Ne oluyor? Neden? Kim bu? Ben arkadaşım? Nereden arkadaşım? Senin adın ne? Ben, ben Müslüm tamam. Türkiye Müslüm Gündüz'ü ilk olarak İstanbul Kadıköy'deki bir evde 24 yaşındaki Fadime Şahin'le basıldığında tanıdı. Evdeki hanım eşiniz mi? Evet. Nasıl eşiniz? Eşim. İmam nikahlı mı? Evet. İşte Gündüz'ün basıldığı o ev Hüseyin Üzmez'indi. Müslüm Gündüz de Fadime Şahin işte buradaki evde basıldı. Ve buranın ilginç bir özelliği var. Hemen göreceksiniz zilde. Hüseyin Üzmez yazıyor. O dönemdeki ilişkinin daha sonra da devam ettiği bu görüntülerle ortaya çıktı. Müslüm Gündüz kamera kaydında Çeçenistan'daki direnişçiler için dua ediyor. Dün 2000 evvel, mübarek şehidimiz Aslan Maşadol ve <laughs> <diğer> Çeçenistan'da, Afganistan'da <laughs> Bu sözler kaydın 10 Mart 2005 tarihinde yapıldığını gösteriyor. Görüntüler ilahilerin okunmasıyla başlıyor. Müslüm Gündüz törenin başında sakin şey okunan ilahileri dinliyor. Odadaki müritlerini gözle takip ediyor. Dakikalar ilerledikçe söylenen ilahilerin ritmi hızlanıyor. Gündüz de elle ritim tutuyor. Mülitler zikir çekmeye başlıyor, bazıları kendisinden geçiyor. Sen, ben, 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 ben. Sen, ben. Grubun coşkusu Müslüm Gündüz'e de yansıyor. Ben, ben. Zikir töreninin ilk bölümü 20 dakika sürüyor. Araya çay servisi giriyor. İlahiler yerini türkülere bırakıyor. Zikir töreni sıra gecesine dönüşüyor. Haydar haydar seyreder alem beni. Yardım! söylenen türkülere yorumlar da gecikmiyor. Sofiler haram kılmışlar, mu aşkın şarabını. Ben, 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 ben. Önce yorum yapan Müslüm Gündüz ardından Türkiye eşlik ediyor. Taşa ki

Şu feyizi şu insan yani Nasıl Müslüman olur? Türkülerin ardından yeniden ilahiler başlıyor üzerine çıkaran Gündüz Şovu için hazırlık yapıyor Dakikalar sonra doğrularak zikir çekmeye başlıyor <laughs> Müslüm Gündüz'ün coşmasıyla birlikte Grupta ateşleniyor Kendisini kaybeden bir kişi yere düşüyor bu şekilde devam eden zikir 30 dakika sürüyor. araya çay molası giriyor. Bu sırada gündüzün müritlerinden biri minder, diğeri ise yastık getiriyor. <laughs> Çay molası sırasında Üzmez ve Gündüz arasında muhabbet başlıyor. İki dost ahirette de birlik için sözleşiyor. Yok ya, hem burada, hem burada İkili'nin sohbetinin ardından zikir töreni tekrar başlıyor. Hüseyin Üzmez tören sonunda çirkin yüzlerini ortaya koyan o sözleri sarf ediyor. Vallahi böyle açlığına bakılanları gördüm, öpeceğim. Ya helal olsun diyeyim mi? Valla nasıl dayanıyorsun bu kurade? Bu kadar namaz kılmaya aş yok, eş yok, gözeş şey yok, <laughs> <laughs> heyecan <laughs> <laughs> yok. Hakikaten çok zor <laughs> ha. Ya valla e, zor ya. Kur'an adımına çok... hiç olmazsa bir ışık e, yapıyorum. Şey evet. Bir şey, şey ya, diyor ki... <laughs> şey değil mi insanın? Hiç ürperiyor. içinde hiçbir şey yok. Yat kalk, yat kalk. Allah'a ekber, yat da geber. Hiç şey yok. Değil mi yani? Din istismarcılarının bu görüntüleri tam 1 saat 10 dakika sürüyor. Üzmez yeni yeni açılmaya başlıyor ancak kaset bitiyor. Akıllarda ise Üzmez'in sözleri kalıyor. Yat kalk yat kalk Allah'a emanet yat da gebe. Vallahi helal olsun nasıl dayanıyorsun bu kuru Bu kadar namaz kılmaya aş yok, eş yok, gözyaşı yok, heyecan yok. Hakikaten çok zor ağır.